Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ama ilk öncelikle arkadaşlar sizlere uzun zamandır video neden çekemediğimden bahsedeceğim. Evet, şimdi hemen başlayalım. Nedenlerimi hemen açıklayayım sizlere. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Ben uzun zamandır video çekememe nedenim okulun açılması ve özel durumlarımın olması. Yani özel durumlarımı anlatamam. Özel yani adı üstünde. O yüzden bunlardan dolayı video çekemedim. Bu arada inşallah umarım sınıflarınızı geçmişsinizdir. Lisede olanlar, ortaokulda olanlar. Umarım ki takdir teşekkür almışsınızdır. Şimdi arkadaşlar bu dönemde yani bu dönemde dediğimde yani sizin açınızdan okulda bu dönemde gene takdir teşekkür almanız başarısı dileğiyle umudum hep sizden yana. Şimdi arkadaşlar hemen Minecraft'a geçelim. Bu arada arkadaşlar Emir'le benim survival videom vardı hatırlarsanız. Videolarımı izlediyseniz hayatta kalma. Onu da çekeceğim ama şöyle arkadaşlar, yani Emir'le çekeceğim ama Emir'in boş vakti olduğu zamanlar, hani her gün çekemeyebiliriz çünkü okullar açıldı ve ödevler, sınavlar vesaire vesaire projeler falan verildiği için çok fazla çekemeyeceğimiz için şimdilik ben size başka bir map'e gireceğim arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Şimdi birazdan sayfayı yenileyeceğim. Evet, buna bir giriş yapalım. Bu arkadaşlar yani bu tanıtım videosu gibi, ev yapım videosu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Burada bu arada Emir de var. Bu sunucuda yani Emir var, ben varım. Bir de birkaç daha kişi daha var. Hani gelmek isteyen varsa gelebilir. En son ben burada kalmıştım arkadaşlar. Çünkü bu map'i sizler yokken daha önceden açtık. Ben buraya bir şey yapıyordum. Hemen şuradan şöyle bir çıkalım. Şunu şöyle alalım bir. Şöyle, hayır böyle değil. Bu değil. Yok, bu da değil. Bu da değil. Hadi. Hadi gel artık istediğim fotoğraf. Ha, bu tamam. Evet, şimdi burayı ben yaptım arkadaşlar, bu evi. Ama buraya başka bir şey deniyordum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şu Allah, kapı açıldı. Dur. Destur.
Ama olmamış ki zaten bu. Olmamış. Neyse. Arkadaşlar olmamış. Bunu kapatalım şuradan şöyle. Neyse bu böyle kalsın arkadaşlar. Hemen biz bir çıkalım buradan. Bu evi gösterdim sizlere. Şöyle dışını da göstereyim. Tamam. Evet. Şimdi diğer evlerimize geçelim. İlk önce buradan başlayalım arkadaşlar. Burası Emir'in evi. Ünlü uyuşturucu baronu Emir Emilio <laughs> Escobar <laughs> Giren uykusunda patlar demiş. Evet, şimdi okuduysanız arkadaşlar giriş yapıyorum. Evet, şimdi ilk öncelikle bu evin üst katını bir gezdirelim arkadaşlara. Arkadaşlar şöyle. Sonra çatı katımız var. Çatı katında olaylar olaylar yaşadık arkadaşlar. Yani videolarını çekemedim, kusura bakmayın ama şu burada ne olaylar ne anılarım geçti. O yüzden yani keşke videosunu çekebilseydim. Tabii ki de bilgisayar bozuktu. Yani bilgisayar bozuk değil de video çekme programım vardı ama bilgisayarda bir sorun vardı. Hata veriyordu video çekme programı ile ilgili. Onları ayarlayayım derken falan filan. Burası arkadaşlar hayvanat bahçesi. Burada kuralları var işte. 18 yaşından küçüklere bedavadır. 18 yaşından büyüklere 7 diamond. Engelli kartı olanlar da bedavadır. Yaşlılara indirim vardır işte. Burada da ödemeyi güvenliğe yapıp girilir. Hayvanlara vurmak ve temas etmek yasaktır. Para cezasıdır arkadaşlar. Burası akvaryum. Girmek tehlikeli ve yasaktır. Burası akvaryum. Balıklarımızın olması lazım. Ama balık koymadık tabii ki de daha. Burada özel papağanlarımız var. Renkli renkli. Sonra arkadaşlar kediler var. Kediler yok olmuş. Ölmüş herhalde. Kurtlar var. Sonra domuzlar var arkadaşlar. Benekli benekli. Sonra kutup ayıları. Sonra burada tavuklar. Şurada tavşanlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tavşanlar, tavuklar. Bir de oyunun sesini hemen biraz kısayım ben. Çok çıkıyor. Şöyle 10, 10, 15 yapalım. 14 kalsın yeterli. Tamam.
Ama hayır, bir dakika. Ana ses değildi o ya. Hayvanların sesiydi değil mi? Ha, dost yaratıklar. 20 yap. Ana sesi 20 yap. Tamam. Burada tavşanlar var dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Bu arada arkadaşlar Optifine var. Böyle yakınlaştırma. Mushroom inekleri var arkadaşlar. İnekler, eşekler falan filan. Üst katta pandalar var sanırsam. Evet, pandalarımız. Pandalarımız takla atıyor. Yağmurda ıslanıyor. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar Emir'in evini gösterdik. Bu arkadaşlar bu evi beraber yapmıştık sanırsam. Yo. Emir tek de yapmış olabilir. Tam hatırlamıyorum. Bir tane eve yardım etmiştim ben Emir'e. Bu ev olabilir. Ev satılık. Bu arada arkadaşlar bu sunucuya gelmek isteyenler varsa bana Discord sunucumuzdan ulaşabilir. Linke, yani yorumlar kısmına linke koyacağım Discord'u. Discord sunucumuza girip oradan bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana ulaştığınızda sadece yapmanız gereken şey ben Minecraft sunucusuna katılmak istiyorum demeniz. Bu kadar. Ama belirtmelisiniz yani hani hangi Minecraft sunucusuna katılacaksınız. Survival'a da katılabilirsiniz. Düz dünya moduna da katılabilirsiniz arkadaşlar. Her ikisine de katılamazsınız. Yani tamam, şöyle neden katılamazsınız diye sorarsam çünkü arkadaşlar hem burada hem orada oynayacağımız için yani ben çok taraftar değilim yani hem survival'da olup hem kreatifte oynayanlara. Ama eğer Emir'le bu konuyu konuşursak, kararlaştırırsak size gene videolarda bilgi veririm bunun hakkında. Ama benim taraftarım hani bir kişi kreatife mi geldi? Bir düz dünya oynayabilir. Survival'a mı geldi? Survival oynayabilir şeklinde düşünüyorum. Ama Emir'le konuştuğumuzda belki her ikisine de girebilme hakkınız olabilir arkadaşlar. Şimdilik bunu söyleyebilirim. Bu da evimiz yeni ve lüks bir ev. Şöyle burası tuvalet, kabin gibi bir yer. Tuvalet yeri herhalde. Bu evi ben yapmadım. Emir yaptı bu arada. Buranın emlakçısı Emir. Balkonu var şöyle. Ama arkadaşlar bu ev gezimiz bitti. Garajı falan filan var. Şöyle dıştan görünüşü bayağı güzel. Havuzu falan var. Bayağı iyi yani. Ellerine sağlık Emir bu arada. Bu Minecraft'taki, yani bu Minecraft serimizdeki evim. Benim evim. Yaptığım ev.
Ve burada arkadaşlar bu arada oyunda anayasa var. Yani hani Cumhurbaşkanı, başkan, başkan yardımcısı, ekonomi bakanı falan filan var bu arada arkadaşlar. Burada anayasa çıkarttık biz kendimize dair ve anayasaları çiğneyen olursa oyundan atılır. Yani oyundan atılır derken şöyle arkadaşlar. Hapishane var. Hapishaneye girebilir. Yani bildiğiniz üzere. Sonra Minecraft sunucusundan atılabilir. Eğer çok ileri giderse, anayasaları da geçtim bak. Çok ileri giderse sunucudan bile atılabilir. Bir daha alınamaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi burası sandıklarım boş. Burası benim evim arkadaşlar. Emir yaptı bu evi arkadaşlar. Ben aldım. Cumhurbaşkanı satın almıştır yazdık buraya arkadaşlar. Yani ben aldım bu evi. Sonra bu evi ben yaptım. Bu evi çok fazla göstermedim size arkadaşlar. Hemen ondan bahsedeyim. Şöyle sadece bir odası var ve simetri olmadı ama ben bir şekilde simetri yapmaya çalıştım arkadaşlar. Burayı böyle çapraz falan yaptım dekor olsun diye. Bir bloğu yanlış eksik koymuşum arkadaşlar. Olmadı ama hepsini düzenledim yani. Burada alt kat burası arkadaşlar. Burada cam var. Burası böyle merdiven altı gibi sandık mandık koymalık bir yer. Güzel yani arkadaşlar. Şimdi şu eve gidelim. Bu evi de Emir yaptı arkadaşlar. Ama tabii üst sandık dolusu elmasa satılır. Yani üst sandık elmas istiyorlarmış. Emlakçı. Bu arada Emir hem emlakçı hem sağ kolum. Yani ben cumhurbaşkanıyım, o başbakan gibi bir şey. Hatta başbakan direkt yani. Şöyle göstereyim. Üst katı var. Burası da balkon. Ya bu arada yağmuru kapatalım hemen. Allah. Slash water check. Tamam. Ellerine sağlık Emir ya. Güzel yapmışsın. Vallahi evler güzel olmuş. Bu evi de Emir yaptı. Şöyle dıştan göstereyim. İçine girmemize gerek yok. Bilenler belki bilir. Yani içine girmemize gerek yok. Burası kafeterya gibi bir yer. Hani içinde daha yemek pişirilmiyor veya bir şey satılmıyor ama yani kafeterya gibi bir yer ve buraya hani ne olarak kullanacağımız fikrinde hiçbir fikrim yok. Burayı da herhalde sanırsam Emir yaptı. Yusuf da yapmış olabilir. Tam bilmiyorum. Ama arkadaşlar dediğim gibi yani burada ne yemek verilecek veya ne yapılacak bilmiyorum.
Şimdi burası bitti. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Konuşamadım bir an. Burada üyeler oturuyor. Burası da konseyin yeri. Şöyle kapatalım. Burada elmalar falan satıyoruz. Bakın, bir stek altın elma, iki stek elmas, bir stek altın havuç, iki stek elmasmış. Anladım, güzel. Ama kapılarını açık bırakmışız. Burayı E yazmasının amacı emlakçı yani. Yani Emir'in E'si değil arkadaşlar. Emlakçı anlamında. Yanlış anlamayın. Buralar emlakçı, anahtarlar. Bu arada senet, tapu yani tapu imzalatıyoruz arkadaşlar. Mesela kaç bloktan yani kaç karelik alan istiyorsunuz. Ona göre bana veya emlakçıya para veriyorsunuz ve emlakçı evinizi yapıyor. Güzel bir sistem aslında. Burası da arkadaşlar, hemen bir dakika. Slash time set day çekelim arkadaşlar. Burası da arkadaşlar çubuk savaşları. Burada sandıkta çubuklar var. Yani buradan bir tanesi çalınırsa illaki haberimiz oluyor. Çalarsanız suç işlemiş oluyorsunuz ve hapishanede bir gün boyunca kalıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir gün boyunca da gerçek bir gün yani. Şu anki yaşadığımız hayata göre gerçek bir gün hapishanede kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şimdi bunları alırsam, yani ben aldım, kaçtım, buradan dışarı çıktım, götüreyim evime, sandığıma koyayım, yok. Koyamazsınız arkadaşlar. Koyduğunuz an anlarsak, yani buradan bir tanesi boş olduğunu anlarsak direkt bir gün boyunca gerçekteki gibi hapishanede bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yani oyundan çıkabilirsiniz. İşte ertesi gün girebilirsiniz yani. Ertesi gün girerseniz cezanız bitmiş olur. Ama dediğim gibi yani bayağı büyük suçlar da var. Ya onları da yaparsanız arkadaşlar sıkıntı büyük. Burası arkadaşlar sizce ne? Yani tahmin edebilir misiniz bilmiyorum ama darphane yaptık arkadaşlar. Böyle kendimize ait. Yani kendimize ait derken yani kendi kafamıza göre yaptık darphaneyi. Para basılan yer, bilmeyenler için söyleyeyim. Ve burayı daha düzelteceğiz tabii ki de arkadaşlar. Böyle kalmayacak. Burası güvenlikçinin yeri. Yani burada darphanenin önünde bekleyen güvenlikçi olacak. Sandığı boş. Onun sandığını dolduracağız. Burası hapishanemiz arkadaşlar. Dediğim gibi yani hapishaneden imkanı yok, kaçamazsınız. Buraları hücre ve buraları da nezarethane. Konuşamıyorum bugün. Nezarethane. <laughs> Çok güzel.
İşte ondan sonra ejderha kesim yeri burası. Burada ejderhayı millet kesiyor. Bunu kır. Bu işimize yaramıyor artık. Ejderha öldü zaten. Müze var arkadaşlar. Müzeye gitmedik. Daha ya bir bak, bakın arkadaşlar. Bu evin aynısı bir tane daha yapıldı. Burası Emir'in evi sanırsam. Ha, burası Emir'in evi ve bu evin aynısı bir tane daha var ama bu Emir'in evi değil ve satılıktır. Almak isteyen alır. 4 stack Diamond'da satılır diyor. Burası okul arkadaşlar. Büyük okul hem de. Burası anaokul ve öğrenci giriş yeri. Karşı tarafta da arkadaşlar. Şöyle bu kapıyı kapat. Burası da lise ve ortaokul girişi ve üst katları var. Sıralar falan koyacağız arkadaşlar. Herkes meslek seçimi yapacak. İşte polis, memur, itfaiyeci, ambulanslık, aşçılık falan filan. Onlara göre arkadaşlar yetenekleri değerlendireceğiz ve onlara göre iş imkanı sağlayacağız. Zaten anayasada da bu maddeler falan filan var. Yani çok detaya girmiyorum. Darphaneyi gezdik. Oyun alanını gezdik. Neredeydi? Yemek yerleri işte büfeler. Buralar büfe. Burası restoran. Bu evleri gösterdim. Ya benim tuzak vardı bir yerde. Benim tuzak kaldırmışlar herhalde. Bu evler de aynı arkadaşlar. Bu ikisini de Emir yaptı. Ama yarasalar basmış evin içine. Olsun, sorun değil. Onları hallederiz. Emir'le birlikte böyle. O karşıki ev de aynı. Bir tarafı düz bakıyor, bir tarafa yan bakıyor yani. Bu yan bakıyor, bu düz bakıyor arkadaşlar. Ben kendi tuzağımı bulamadım. Tuzaklı yerimi. Hani şaşırmak üzereyim yani. Nerede bu tuzağım? Heh. Sonunda buldum be. Bu arada arkadaşlar bu evi de ben yaptım. Ya bu ev değil aslında da. Burayı ne yapacağım hakkında küçük bir şey var aklımda. Yani bir tarafını gizli bir yer yapabilirim. Bir tarafını tuzaklarla kaplayabilirim. Belli olmaz. Bu arada arkadaşlar troll yapmak serbest. Ama izinsiz evlere girmek yasaktır ve kendi evinizi TNT ile patlatabilirsiniz ama başkalarının evine zarar vermek yoktur. Bunu da bir söyleyeyim size. Anayasada var bu maddeler. Ve burası tuzak arkadaşlar.
Nasıl bir tuzak diye anlatayım size. Şu tabelalar yok mu arkadaşlar? Bu tabelalarda bir şeyler yazıyor. Boş verin orayı. Siz buraya düştükten sonra yeri kırarsanız arkadaşlar bay bay aşağı düşmüş olursunuz. Ama zaten survival oynayacağımız için yani her türlü öleceksiniz arkadaşlar burada. Kurtuluş yok yani. Allah, çıkamadım. Ya kaldım. A, ha. Şöyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Burası çıkmaz bir troll alanımız. Yani buraya düşen kişi bu lavları açmadan, şu lavları açmadan veya yeri kırmadan, yeri kırıp aşağı düşmeden imkanı yok. Buradan hiçbir türlü çıkamaz arkadaşlar. Ben game moddayım diye ben çıkabiliyorum yani. Şimdi burada başka nereye gezdirelim sizlere arkadaşlar? Hayvanat bahçesini gezdik, evleri gezdik, okulu gezdik. Şu evi gezdirdim, bunları yaptım. Bir tek bir yer kaldı arkadaşlar ve o da müze. Müzemiz daha çok küçük. Yani küçük derken her tarafa böyle tablolarla böyle şeyler koyacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki her şeyi tek tek okuyacağım ve komik olanlar da var. Yeni gelenler de var arkadaşlar. Birazdan bunları okuyunca yani hani videoyu kapatmak isteyebilirsiniz ama sakın kesinlikle kapatmayın lütfen. Bakın lütfen dedim arkadaşlar. Şimdi okumaya başlıyorum. Fatih'in yayı arkadaşlar. Şöyle. Fatih'in feneri. Fatih'in dürbünü arkadaşlar. Fatih'in büyük kitabı. Fatih'in ölümsüz elması. İlk Türk kalkanı arkadaşlar. İlk tarihi cam. <laughs> Celal'in fırınlı vagonu arkadaşlar. Ender Emir sandığı. Yani Emir'le birlikte bulduk. Yani bu ismi ben buldum aslında ama güzel isimdi. O yüzden hani kendi tarihimizi kendimiz yarattık burada. Celal'in fırınlı vagonunu Emir buldu. Ben de Ender Emir sandığını buldum arkadaşlar. Bence güzel. Şaban'ın çakmağı. Bu arada Şaban dediğimiz kişi Kemal Sunal arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa şöyle anlatayım. Şaban'ın çakmağı. Serdar'ın zümrütü. Bu ince bir espri. Anlayan anladı arkadaşlar. Yani Serdar'ın zümrütü anlayan anladı. Elizabeth'in elması. Elizabeth'in elması okuyamadım bir an. Yanlış yazmışım Elizabeth'i de zaten. Türkçe öyle yazılıyor mu bilmiyorum ama daha değişik yazılıyordu. Keşke İngilizce yazsaydım ya. Kendi yazımdan utandım. İlk kitaplık. Fatih'in kale duvarı. Yani Fatih kullandığı surlarda bu obsidiyeni kullanmış.
Sonra Yusuf'un yamuk mantarı. <laughs> Celal ve Emir'in kazanı. Yani kazan. Kova gibi bir şey arkadaşlar. Kazan bilmeyeniniz varsa yani artık kendinizi ne yapın bilmiyorum yani. Artık atar mısınız, keser misiniz? Kesmeyin de yani arkadaşlar, bir şeyler yapmanıza gerek yok ama yani dediğim gibi bilmeniz şart yani. İnternete yazın çıkar zaten. Emir'in elmas baltası, Celal'in üçlü mızrağı, ilk dinozor yumurtası. İlk dinozor yumurtasını benim dedemin dedesinin dedesi bulmuş arkadaşlar. Bakın bakın. Burada çıktı. Burada çıktı. İlk dinozor yumurtasını ben buldum arkadaşlar. Koskoca Celal İmparatorluğu buldu. Bombacı mülayim arkadaşlar. Keçi boynuzu mülayim. <laughs> Arkadaşlar bunu okumuyorum. Zaten orada ismi yazıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu ben yapmadım. Bunu yapan kişi isim vermeyeyim. Bunu yapan kişiye buradan selamlarımı söylüyorum. Hani yani videoyu izler umarım. Gülmekten yorumlar kısmını yani berbat edecek. Eminim ki. Bunu da ben yapmadım arkadaşlar. Yapan kişi zaten ikisini de aynı anda yaptı. İlk roman kitabı arkadaşlar. Kafa Kıran Necmettin. <laughs> Bir dakika. Hemen time set daha çekelim. Bir de yağmur bir gitsin. Kafa Kıran Necmettin arkadaşlar. Burası da ilk roman kitabı. İlk Türk çarpık kapısı. İlk Türk çarpık kapısı. Çarpık kapısı arkadaşlar şu gerçekte şöyle. Ama buraya yazmışlar ki ilk Türk çarpık kapısı. Güzel, mantıklı bir şey. <laughs> Ben buldum onu da. C yırtık donu. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Yırtık donumu sergilemişler ha. Bu da Emir'in yırtık donu arkadaşlar. Bu da Yusuf'un. Bu da şövalye kaskıymış. Vay vay vay. Evet. Tarihi eserimiz bunlardan oluşmakta arkadaşlar. Yani şunla şunun birleşiminden oluşmakta arkadaşlar ya. <laughs> Espriler espriler. Neyse arkadaşlar, bu kadar espri yeter. Çok gülmekten boğazlarım ağrıdı. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sizler bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Gelmek isteyenler varsa.
Emir'le de dediğim gibi Survival videosunu çekeceğim. Devam edeceğiz yani. Bu ne zaman olur bilmiyorum tam olarak ama hani çekeceğime dair söz veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlar kısmına ne tarz videolar çekeceğimi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone ve like atarsanız videolar hızlı hızlı geliyor. Başka ne diyebilirim? Bir de arkadaşlar sizlerden bir ricam. İstediğiniz oyunları yorumlar kısmına yazın. Az önce de söyledim. Çünkü yazan var mı? Var ama bir veya iki kişi, çok az kişi yorum yazıyor. O yüzden hani sizler de yazarsanız, abone olan arkadaşlarım, olmayan arkadaşlarım da yazarsa çok mutlu olmuş olurum. Beni de mutlu edersiniz. Eğer abone olursanız da sizlere Yusuf, ben, Emir 3 kişi birden survival videosu çekmeye sözü de verebilirim. Yani 3 kişi derken o eski survival'a devam etme sözü yani. Zaten devam edeceğim de hani yani sizler de abone olursanız ve like atarsanız daha çok video gelir yani. Daha çok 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 videolar gelir survival'la ilgili. Hani oyunu bitirmeye kadar oynayabiliriz yani. Sizlere o kadar diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.